Size bugün Boğaziçi'nde olanlar konusunda fikirlerimi belirtmek için e, konuşuyorum. E, Bunu daha geniş bir çerçeveye koyarsak, dünyanın her yerinde üniversitelerin özerkliği en önemli unsurlardan bir tanesi. Çünkü yeni neslin görüşlerinin ve bilimin nasıl yapıldığının en önemli belirleyici unsurlarından bir tanesi insanların özgür olarak düşünüp düşünemedikleri ve bunun içinde üniversitelerin bir ortam sağlayıp sağlayamadıkları. Özerklik bunun en önemli maddelerinden bir tanesi. Dünyanın her tarafına bakarsanız başarılı dünya bilimine imza atmış üniversitelerin hepsi özerkliğiyle gurur duyan kurumlardır. Eğer üniversiteler özerkliklerini kaybetmeye başlarlarsa bunun hem bilimsel araştırmaya hem de gelecek neslin dünyaya nasıl bakması, bakmasının gelişmesine büyük etkileri olur. Dünyanın her tarafında şu anda siyasetle bilim arasında bazen çatışmalar oluyor. Ve birçok ülkede üniversitede söylenenlerin her zaman tüm güçlü kişiler ve siyasetçiler tarafından doğru bulunmadığı da doğru. Ama bu kurumları yine de her zaman korumak lazım. Üniversitelerin bir politik güç tarafından yönetilmesi bilimin geleceği için hiçbir iyi olmaz, gençliğin geleceği için iyi olmaz. Boğaziçi neredeyse altmış yetmiş senedir Türkiye'nin en önemli üniversitelerinden bir tanesi ve bu özerklik konusunda da gerçekten çok iyi yeri olan bir kurum idi. Bunun kaybedilmesi Türkiye için çok masraflı olur. Ben kendi konum olan ekonomide görüyorum, Boğaziçi'nin seneler içinde çok büyük katkıları oldu ve özerklik olmadan bunu düşünemezdim. Şu anda çok değerli bilim adamı Sayın Ünal Zenginobuz'un durumu bence Boğaziçi'nin zorluklarının bir sembolü. Ünal Hoca uluslararası ortamda çok saygı gören, yaptığı araştırmalarla, katıldığı konferanslar olsun, yaptığı başka katkılarla olsun her zaman e, uluslararası camianın takdir ettiği bir insan. Ve Boğaziçi'ne yaptığı katkılarıysa ben uzaktan izliyorum. Böyle bir hocayı bizim yüceltmemiz lazım. Ona saygı göstermemiz, ona sürekli müteşekkir olmamız lazım. Politik olaylardan dolayı böyle insanların incitilmesi bilime zarar verir. Böyle insanların işinden alınması düşünülebilir bir şey değil. Ben Amerika'da, Avrupa'da hiçbir üniversitede böyle şeyin olabileceğini düşünemiyorum. Türkiye'de de olmaması lazım. Türkiye'nin geleceği bilimde çok parlak olması lazım. Genç, meraklı bir gençliğimiz var. Bunlara yol açacak bir üniversite sistemimizin olması lazım. Boğaziçi'nin de bunun başında olması lazım. Ünal Hoca'nın bir an önce geri gelmesi ve üniversitede bilimsel ve idari liderliğine devam etmesi bence bunun için hem sembolik olarak hem gerçek olarak çok önemli. Buna tam desteğimi veriyorum. Ee, bu arada ben ismimi de söylemedim. Benim ismim Daron Acemoğlu. Ben e, e, M I T Institute of Technology'de enstitü profesörüyüm.